Alo.
Savcı Ilgaz Kaya'yla mı görüşüyorum?
Buyurun benim.
Oktay Bey size bir şey göndermemi istedi. Çok önemliymiş. Kurye vereceğim ama nereye göndereceğimi bilemiyorum. Adres verirseniz.
Oktay Bey kendisi neden iletmiyormuş?
Böyle olmasını istedi.
Ben kiminle görüşüyorum?
Ee, ben Oktay Bey'in asistanıyım, Melis.
Nereden arıyorsunuz?
Şirketteyim.
Ne göndereceksiniz?
İnanın ben de bilmiyorum. Sadece kasada duran bir kutuyu göndermemi istedi.
Peki o zaman şöyle yapalım Melis Hanım. Siz bana konumu atın ya da adresi paylaşın. Ben zaten dışarıdayım. Kendim geleyim bizzat alayım.
Tamamdır, ben hemen size konumu atıyorum.
Sen şimdi ofise dön. Benim bir duruşmam daha var sonra rahatım.
Ee, ama duruşmana daha en az iki saat var. E, Morris muvazasına bakalım demiştin. Gel sen.
Ölüyorum açlıktan Ilgaz'ı yemeğe çıkaracağım. Sen de bu arada emsal tarafları tararsın sonrasında da konuşuruz.
İyi tamam. O zaman enişteye selam söyle görüşürüz.
Söylerim.
Tamam başkomiser. Geliyorum. Ilgaz'a bakacaktım ben de. Dilan kendi isteğiyle gelip teslim olmuş emniyete.
Biliyorum Yekta yanında.
Anladım. Ilgaz yerinde değil mi?
Yok kapısı da kilitli yani duruşması da yoktu aslında ama.
Çıktı demek ki. Tamam geçiyorum ben emniyete. Gelir o da.
Gelir herhalde.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sevgilim.
E çıkmışsın.
Öyle oldu. İşim çıktı.
Hmm, geri dönecek misin peki?
Zor. Emniyete geçeceğim gibi görünüyor.
E tamam ben de ne yapayım o zaman? Gideyim poğaça falan yiyeyim. Sana kolay gelsin.
Bu acı olmaz düzgün bir şey.
Sensiz düzgün bir şey geçmez ki benim boğazım.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Kolay gelsin Melis Hanım'la görüşecektim.
Kim geldi diyelim?
Ilgaz Bey? Ben Melis, telefonla görüşmüştük. Buyurun, böyle alayım sizi. Oktay Bey ısrarla kimsenin haberi olmasını istediği için böyle. Yani sizi hızlıca odaya aldım.
Sorun yok.
Kasa burada açık, kutu içinde. Yani size göndermemi istediği kutu. Açık zaten görüyorsunuz. Ben çıkıyorum. Ee, içinde ne olduğunu merak dahi etmiyorum. Ben ellemedim zaten siz kendiniz bakarsınız.
İkisi de kesici aletle öldürülmüş. Muhtemelen bu da bir ekmek bıçağı.
Elinde bıçak vardı. Kanlar içinde.
Melis Hanım. Ben bunu alıp çıkıyorum.
Tabii ben de zaten size gönderecektim.
Oktay Bey neden kendisi teslim etmedi? Nerede?
Kendisi yurt dışına çıkacak. Yani sabah erkenden haber verdi.
Hangi ülke? Nereye?
Bilmiyorum. Sadece bunu yapmamı istedi. Yani kutuyu size teslim etmemi. Ama saatin dört olmasını bekle dedi. Yani ben uçaktan ineyim, kapıdan çıkayım gibi cümleler söyledi. Hani ısrarla saat dörtten önce gönderme dedi. Yani inanın ben de bu kadar biliyorum ve çok korkuyorum. Çünkü zor bir ailedir Oktay Bey'le Yeliz Hanım.
Anladım. Sağ ol.
Savcım?
Oktay'ın peşinde polis yok muydu?
Var.
Kaçmış olabilir başkomiser.
Yok sanmıyorum savcım. Ekipler orada. Yani bir terslik olsa mutlaka haberim olurdu. Ama yine de bir baktırayım isterseniz.
Tamam. Bana haber ver mutlaka.
Ha savcım, savcım. Bu arada hani Çınar'ın dosyasında trende Mustafa'yı öldüren Dilan vardı ya. Emniyette şu an.
Güzel haber bu. Tamam şimdi emniyete geliyorum detayları konuşuruz. Oktay'dan haber ver bana mutlaka.
Derhal, derhal savcım.
Buyurun başkomiserim.
Nail neredesiniz aslanım?
Tenis kulübündeyiz başkomiserim. Sabahtan geldi Oktay daha çıkmadı.
Daha çıkmadı. Siz de orada öyle bekliyor musunuz? Oğlum bu nasıl takip lan?
Yani eli kulağındadır herhalde. Birazdan çıkar başkomiserim.
Başlayacağım şimdi eline kulağına ha. Girin içeriye bir bakın bakalım neredeymiş diye. Allah yüzümüze baksın da kaçmış olmasın.
Derhal başkomiserim.
Söyle kardeşim.
Savcım Oktay Bey yok. Sabah tenise gitmiş. Ekipleri de peşinden gönderdim. Dedim içeriye girin bir bakın. Bakmışlar. İçeride de yok. Yani artık kapıdan mı çıktı, pencereden mi çıktı bilmiyoruz yine.
Muhtemel kaçtı. Ama yine de havalimanlarına haber verelim. Ben de geliyorum zaten şimdi konuşuruz.
Derhal savcım.
Sen yanında kal. Ayılmasına izin verme.